Bu milli ekonomi modeli uygulanmadan bu devlet, bu millet refaha ulaşamayacak arkadaşlar. Bakın bugün ülkede kadın cinayetleri dedik değil mi? Ne noktaya geldi? Her gün haberlerde duyuyoruz. Bir kadınımız ölmesin diye birisi de müdahale ettiği zaman onu içeri atıyoruz. Niye bu kadar bu hale düştük? Bakın anketler ne diyor biliyor musunuz? Anketler diyor ki kadın kocasının ona şiddet uyguladığını yaşadığı halde, onu öldüreceğini bildiği halde kocasıyla yaşamaya devam ediyor. Niye yaşıyor? Bu kadının bir ekonomik özgürlüğü var mı? Bu kadının bir özgüveni var mı? Bu kadının dayanabileceği bir devlet babası var mı? Bu kadın o insanların elinde katlediliyor, öldürülüyor. Babam ne dedi? Ev hanımlarına maaş vereceğiz dedi. Bütün ev hanımlarımız maaşlarını alsa, hadi bakalım sen şimdi şiddet uygula o kadına. Hadi sen onu evde zorla tut. Böyle bir şey var mı? Niye bu kadını bu evlere mahkum ediyoruz? Niye bu kadınlara sahip çıkmıyoruz? Devlet bu kadınların da babası değil mi? Devlet hepimizin babası değil mi? Devlet bizim için yok mu? Niye bunlara sahip çıkmıyoruz? Ölüyorlar, öldürülüyorlar. Artık dur demenin vakti geldi geçti. Sonra ekonomide büyüme istiyorsunuz. Bir sürü iktisatçılar, ekonomistler buluşuyorlar, oturuyorlar, kalkıyorlar, lansmanlar yapıyorlar, anlatıyorlar. Ya sen ev hanımına maaş versen, bu zaten senin ülke ekonomini büyütüyor ya. Senin gayri safi milli hasılanı büyütüyor. Yanlış mı? Sen zaten büyüyorsun. Ülken büyüyor, ekonomin büyüyor. Enflasyon düşüyor. Enflasyon düşüyor, döviz düşüyor. Döviz düşüyor, iç pazar canlanıyor. İç pazar canlanıyor, tüketim artıyor. Tüketim artıyor, üretici devreye giriyor. Üretici devreye giriyor, pazarlamacı malını tüm dünyaya pazarlıyor. İşte milli ekonomi modeli bu. Ev hanımına maaş veriyorsun, cinayeti önlüyorsun, pazarını güçlendiriyorsun. Türkiye'nin ürününü, üretimini tüm dünyaya pazarlıyorsun. Niye bunu yapmıyoruz? Niye yapmıyoruz ya? Var mı bir sebebi? Ben çok düşündüm, bir sebep bulamadım. Muhakkak bir sebepleri vardır ama ben bulamadım. Sonra biz kadınlarımıza ne yapacağız biliyor musunuz? Biz kadınlarımıza sosyal bir platform oluşturacağız arkadaşlar. Ha, bunu yapmak için iktidar olmayı da beklemeyeceğiz. Şimdiden yapacağız. Biz kadınlarımızın, bakın Gidiyorlar belediye kurslarına, bir şeyler öğreniyorlar, el işi yapmayı öğreniyorlar, bardak boyamayı öğreniyorlar. Bir sürü güzel sanatı, zanaatı, o kadar güzel şeyler öğreniyorlar ki geliyorlar evlerine yapmaya başlıyorlar. Biz de kocaları işte bir gün güzel olmuş diyoruz, ikinci gün çok güzel olmuş diyoruz, üçüncü gün tamam yeter diyoruz. <laughs> Şevkini kırıyoruz, isteğini kırıyoruz. Sonra ona diyoruz ki sen öyle yapma, sen otur, sen kalk. Şimdi biz kadınımıza sosyal bir platform kuracağız. Bu platform kadınımızın, Türk kadınının, tüm Türk kadınlarının kendi emeklerini, kendi sanatlarını, kendi zanaatlerini sergileyebildiği, ortaya koyabildiği, fotoğrafını paylaşabildiği, videosunu paylaşabildiği bir platform haline gelecek. Kadınlarımızın makyaj videolarının paylaşıldığı bir platform değil. Kadınlarımızın sanatının, zanaatinin, el emeğinin, üretim kabiliyetinin, beyin gücünün paylaşıldığı bir platform haline getireceğiz. Ve o platformda tüm dünyaya Türk kadınının emeğini pazarlayacağız, emeğini göstereceğiz. Ve Türk kadınının, her bir Türk kadınını kendi ismiyle dünya markası yapacağız arkadaşlar. Bu kadınlar buna değer. Niye değer biliyor musunuz? Çünkü bu kadınlar bizim annemiz. Bu kadınlar bizim evlatlarımız. Bu kadınlar bizim eşlerimiz. Bu kadınlar bizim kardeşlerimiz. Hani dünyadaki ilk kadın savaş pilotunu Atatürk yetiştirdi ya bu ülkede. Hani kadına bütün dünyadan önce, bütün Avrupa'dan önce seçme seçilme hakkını verdi ya Atatürk. Biz kadınımızı ne hale getirdik? Yazık. Ve kadınımız da değerini bizim iktidarımızda görecek. Hiç merak etmeyin.